Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 20 Mart Çarşambayı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Sivas'ta süt sığırı işletmelerinde teknik altyapının güçlendirilmesi ve sağım hijyeninin artırılmasına yönelik çalışmalar başlatıldı. Sivas'ta Muhsin Yazıcıoğlu İlkokulu'nda öğrencilerin lavabolardan su içmesini engellemek, öğrencilerin suya daha rahat ulaşması ve sağlıklı su tüketebilmesi amacıyla koridorlara Osmanlı Çeşmesi yapıldı. Türkiye Diyanet Vakfı Sivas Şubesi tarafından Sivas Cumhuriyet Üniversitesi kampüsünde öğrencilere yönelik iftar programı düzenlendi. Sivas Valiliği tarafından zirai don uyarısı yapıldı. Olası risklere karşı çiftçilere uyarılarda bulunuldu. Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından Namık Kemal İlkokulu öğrencilerine giyecek desteğinde bulunuldu. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle.